90 dakika kadar bir Redfall oynadım. Bethesda'nın Arkane Studios'un yeni oyunu. Kendi görüntümü gösteremeyeceğim ama size burada bir iki tane gameplay göstereceğim. İlk önce fikrimi söyleyeyim abi. Açıkçası beklediğimden çok daha iyi oyun. Ya ben şöyle çok daha iyiden kastım. Ben oyuna 70-75 puan veririm noktasında gitmiştim. Çünkü Game as a Live Service gözüküyordu. Hani bu yeni Suicide Squad gibi gözüküyordu. Şey gibi gözüküyordu. Yani her ne kadar Arkane'in iyi bir oyun yapacağını düşünsem de kötü olacağını düşünüyordum. Hani içten içe. 70-75 puan veririm gibi düşünüyordum. Şu noktada biraz daha fikrim daha optimist kısmı. Şu anda 80-85 veriyorum. Oynadığım kadarıyla. Beklediğimden daha iyi ve beklediğimden daha single player. Öyle, en önemlisi daha single player. Oyunu tamamen single player oynayabiliyorsun. Bot yok yanında. Gerçekten single player oynuyorsun. Hiç yanında adam madam yok. Gerçekten full single player experience olabiliyor. Ki ben single player oynadım. Co-op oynamadım. Onu da söyleyeyim. Full single player oynadım. O yüzden hani single player'de çok uygun şey yapmışlar. Bazı şeyler single player'dan bir single, yani co-op yine ana mod. Onu hissedebiliyorsun. Onu hissettiğim bir iki nokta var. Özellikle onu bir yerde hissedebiliyorsun çok spesifik olarak. Öldüğünde. Öldüğünde checkpointler genellikle seni çok geriye atıyor. Çünkü default'u co-op olduğu için adamı kaldırabileceğiniz için onu düşünmüşler. Ama kaldırmadığında en yakın safe house'a atıyor. Ve oyunun başında çok fazla safe house atmadığı için ebesin amına kadar atabiliyor seni. O bir problem. Ama onun dışında hiç böyle co-op single problemi görmedim. Gerçekten hiç görmedim. Hani çok temiz gidiyordu oyunun açıkçası şeyi. Grafikler çok iyi. Grafikler gerçekten çok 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 iyi. Bu arada Left 4 Dead gibi değil. Oyun open world ve çok iyi bir open world. Onu söyleyebilirim. Ben buradaki gösterdiğim bir karakterle oynamadım da. Oyun open world. Bir şey daha eleştireceğim ondan sonra. Çünkü iki tane eleştiri, üç tane eleştiri noktam var. Bütün oyunda gerçekten üç eleştirim var şu noktada. Onları söyleyeyim, aradan çıkartalım eleştirilerimizi. Bu UV silahı gibi bir şey var. Bu UV silahı vampir silahı olarak geçiyor. Bir iki tane vampir silahı var. Mesela alttaki de vampir silahı. O da kazık silahı diye geçiyor. Bu UV silah şöyle açılıyor. Open World'de, açık dünyada koştururken bazen böyle kızıl duman yayan yapılara denk geliyorsunuz. Bu yapıları UV'yi tutuyorsun, taş oluyor. Taş olduktan sonra vuruyorsun, kırıyor. Sıkıntı şu, sadece bu UV ile yapabiliyorsunuz. Ve oyunda 3 tane silah slotu var. Ben mesela Open World'da dolaşırken genellikle Sniper, AR ve Shotgun dolaşıyorum. Ama o kırmızı mist'e geldiğim zaman onu öldürmek istiyorsam bu menüyü açıyorum. UV'yi takıyorum. UV'yi sıkıyorum. Taş haline getiriyorum. Vuruyorum. O şey. Yani dördüncü silah olsa değil, ekstra Vampire slot diye bir slot olup o Vampire slotta olmalı bence o. Hani ekstra Vampire silahı slotu olmalı. Açıkçası bence. Veya flashlight var oyunda. Flashlight'ı bir kere daha tıkladığında UV flashlight açılsın. Buna da okey. Bir rahatsız olduğum en çok şey bu bu arada oyunda. Yani en rahatsız eden olay buydu. Çünkü paso menüyü açtırıyor. Benim gibi oyunu %100 izlemek veya haritayı rahatça dolaşabilmek isteyen insanlar için bunu paso açmak zorundasın. Kanser ediyor. En beni rahatsız eden şey bu. İkincisi de ben bu karakteri oynamadım. Devinder'ı oynamadım. Şeyi oynadım. Ablamı oynadım. Bakayım. Ama ablam yok galiba. Ha mesela bak bu ablam, bir saniye. Mesela ablamın gameplay'inde. Ha bak bu asansör. Ablamın bu arada bu ablayla oynayın. Bence bu oyunu oynayacaksanız bu abla gerçekten en iyi tasarlanmış karakter. Acayip zevkli. Bu skill'i bir tane şemsiye açıyor. Şemsiyede gelen mermileri tutuyor mermileri. Mermileri geri fırlatabiliyorsunuz. Diğeri de asansör. Yere bir asansör spawnlıyor. Asansörde zıplayabiliyorsunuz. Zıpladığınızda aynı zamanda custom skill'ler açabiliyorsunuz. Bu custom skill'ler de şey olabiliyor mesela. Havada hızlı reload, arkadaşlarına movement speed gibi gibi şeyler verebiliyor. Bu arada AI boktan değil. Onu konuşacağız. Geleceğim o kısımlara. Şöyle asansörde bir problemim var benim. Asansörde bir rahatsızlığım var. Ama mesela fight'lar bu kadar yavaş değil. Bu trailerlarda nedense inanılmaz fazla yavaş yapmışlar. Bu oyun hayvan gibi hızlı oynanıyor. Yani bayağı bildiğin yani Doom hızında oynayabiliyorsun oyunu. Bayağı bam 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 diye kapışabiliyorsun. Böyle şey yağıyor. Ben mesela normal zorlukta değil, normalin bir üstünde oynadım. Zombi şey yağıyor. Bir kültistler var, vampir fanları insanlar var. Bir de vampirler var. Yağıyorlar gerçekten. Ve yani mermim bitiyor, şeyim bitiyor. Bu şurada 5 tane medpack'im var. Medpack'im ben oyunun 90 dakikanın herhalde 30 dakikasında medpack'siz oynadım.
Yani gerçekten medpack zor. Medpack'im yoktu hiç. Gerçekten çok zordu. Vampirler insanlara kapışıyor mu? Senle kapışıyor. Vampirler insanlarla kapışmıyor çünkü o vampirler o insanları yönetiyor. Neyse. Asansörle ilgili problemimi söyleyeceğim. Sadece bu karakter oynadığı için bu karakter üzerine konuşacağım. Asansörde şöyle bir şey var. Asansörü çıkarmak için şöyle bir tane hedef alıyorsunuz. Bu hedefi direkt bacağının altına atamıyorsun. Bu da fight sırasında çok problem oluyor. Çünkü fight sırasında zaten elin götüne karışıyor. Ne olduğunu anlamıyorsun. Arkadan vampir geliyor, götünü ısırıyor, birisi havaya kaldırıyor, bir şey yapıyor. O anda şey yapmak istiyorsun. Double tap yapıp mesela Z tuşuydu o asansör. İki kere Z'ye basıp direkt havaya fırlamak istiyorsun kaçmak için. Öyle bir şey yapmamışlar. Boşu boşuna hedef alman gerekiyor. Kayboluyorsun oyunda bir anda. O en büyük problemi. Reis Q'su gibi olmuyor. Aynen öyle. Olmasa çok iyi olur. Vampirler böyle şey oluyor. Hani canı tamamen sıfıra girdiğinde stakeleyebiliyorsun. Hani sopayı sokabiliyorsun ya da bir tane daha sıksan patlıyor, ölüyor. Oyunun combat'ı ben çok beğendim açıkçası. Combat'ı çok keyifli. Combat'ı nasıl anlatabilirim size? Şey oynadıysanız, Arkane'in diğer oyunu Deathloop'u oynadıysanız Deathloop gibi düşünün ama daha iyi. Deathloop'un gunplay'inden yaklaşık böyle yani bir iki tık daha iyi bu oyun. Deathloop gibi ama Deathloop'tan bir tık daha iyiydi vuruş hissi. Yani silahlar çok iyi açıkçası. Silahlar baya baya güzel. Ben yani bütün oyundaki en sevdiğim şey silahtı. Yani vuruş hissiyatı olarak, hani silahın kullanımı olarak gerçekten silahları oturtmuşlar abi. Hikaye çok iyi. Yani bunu tahmin... Ben bu görevi oynadım. Ana görevlerden birisi bu. Şu anda izleyeceğimiz. Hikaye çok iyi.
Possible entrances.
O nasıl olduğunu bilmiyorum. Hiç beklemiyordum. Çünkü dedim ki ben bu oyunu hani Game as a Service, yani mesela şey Destiny gibi, yeni çıkacak Suicide Squad gibi bir şey yapıyordum. Single player'ı güzel. Yani benim bu oynadım, ben bu görevi oynadım. Bu görev üzerine konuşuyorum tekrardan. Bütün oyun üzerine konuşmuyorum ama bu görev üzerinde hikaye çok güzeldi. Ya diyorum ya, oyun şey değil.
Let's roll the dice.
Bir muazzam bir oyun değil. Onu da söyleyebilirim. Hani oyun 90-95 alacak masterpiece. Evet abi, bu konsol aldırır oyunu değil. Yani öyle bir şey bekliyorsanız öyle bir oyun değil. Fakat net bir şekilde inanılmaz eğlenceli bir oyun. Benim oynadığım kadarıyla. Ve ben mesela şöyle söyleyeyim. Bana beta'da silah verdiler. Ben silah bile değiştirmedim. Hani ben mesela bunlar çok kötü oynuyor yani bunu izleyince tabii sinirim bozuluyor. Ben füze gibi oynuyordum. Hani ben uçuyordum, zıplıyordum. Kendi altıma böyle asansör çıkarıyordum, havada sıkıyordum.
Burada şey yapıyor. Ben mesela buna tek attım. Bu yaratığa ben tek attım. Ama mesela bir tane boss geldi abi. Bir underboss diye bir şey var. Her bölgenin boss'u var. Ama bir tane underboss'la kapıştım. Underboss elime verdi. Yani anlatamam size. Ya öyle bir elime verdi ki dedi ki al bunu git. Siktir git. Ha, gerçi al bunu git. Yok oldum. Ama normal vampirler çok kolay mesela. Normal vampirleri çok rahat öldürdüm. Oyunun hakkı hard. Bu oyunu oynayacaksanız kesinlikle hard'da oynayın. Normal bence çok basit kalır. Ama oyun da şöyle de söyleyeyim. Oyunun combat'ı zor. Yani normalde de zorlanabilirsiniz. Controller'la oynanıyor bu. Normalde de gerçekten zorlanabilirsiniz. Ve gerçekten zorlanırsınız. Çünkü oyundaki en büyük problem bir, mermi çok az bulunuyor. İki, health pack çok az bulunuyor. Bu yüzden silah değiştirmek zorundasın. Farklı şeyleri kullanmak zorundasın veya loot yapmak zorundasın. Oyun bedava. Game Pass'te var. İlk gün Game Pass'e gelecek bu oyun. Full gizlilikte oynayabilirsin, evet. Oyunu full gizli de oynayabiliyorsun. PC'de var. Hem PC'de hem Xbox'ta olacak, çıkacak. Mayıs'ın ikisinde geliyor.
Now, let's see. If I were a scientist turned vampire god.
Ya bu görevi göstermek istemiyorum çünkü çok güzel bir görev. Yani o dedim ya, oyun benim çok büyük korkum vardı açıkçası söyleyeceğim. Hala var açıkçası hani çünkü bize sınırlı bir yer gösterdiler. O yüzden hani onun dışarısında farklı şey olabilir. Fakat gösterdikleri yer bir single oynanabiliyor. En önemli şeylerden birisi, en kesinlikle üzerine dokunabileceğim şeylerden birisi. Oyundaki en büyük korkumuz, hepimiz zaten bu oyunu izledik bilmem ne. Game as a live service veya şey gibi olması, Suicide Squad gibi olması abi. Elinde sonunda herkesin en büyük korkusu bu abi. Bu oyunda öyle bir şey yok. Dümdüz single oynayabiliyorsun. Bütün oyunu single oynayabiliyorsun. Hiçbir dert olmadan dümdüz takır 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 ben single oynadım. Ben 90 dakika single oynadım abi. Oyun hikayesinin şimdi hikaye etkisi var mı? Yoktur büyük ihtimalle ama emin de değilim. Çünkü yani öyle bir hikaye oynamadım.
Gone. Psychic explosion. Caused by the apotheosis, perhaps.
Silahlar çok iyi. Gunplay gerçekten çok iyi oyunun.
Well, there's nothing left to find here.
Hani ben gunplay'ini gerçekten çok keyifli buldum.
Best search the rest of the house.
Beklediğimden çok daha iyi gunplay'i. Çok kasıyor gibi. Büyük ihtimalle Xbox'ta kaydettiklerinden daha optimize değildi oyun. Bize de söylediler. Biz mesela orada 3080'le oynadık. 4K'da oynadık. Özellikle açık dünyada dünya yüklenirken biraz yapıyordu. Ama oyunun çıkışında çok bir problem olacağını düşünmüyorum açıkçası.
This was a little Doll's room. But it looks like
Bu görev mesela çok güzeldi. Bu görevi en azından şöyle bir görevi anlatayım. İlerisini göstermek istemiyorum spoiler yemeyin diye. Mesela bu ana görevlerden birisiydi. 3 tane oyuncak bebek eksik. Bu oyuncak bebek aslında bu evin kendisi. Bu bölgelere giderseniz bu dollhouse'u bulduktan sonra bu bebekleri görüyorsunuz. Bu bebekler, oyuncak bebekler bir anı. O anının içine girip o anıda oyuncak bebekleri buluyorsunuz. Buraya getiriyorsunuz. Yeni bir bölge açılıyor gibi. Yani oyunun şeyleri de güzel. Ana hikaye puzzle'ları da çok güzel. Sıkıcı olmamış. Yani ana hikayesi, hikaye görevleri bizim, ben bunu gördüm sadece ana hikaye olarak. Bir iki de yan hikaye yaptım. Beklediğimden daha iyi açıkçası. Ana hikayesi. Ve ondan sonra biraz daha lore anlatıyor. Çünkü oyunun gerçekten bir şeyi var. Hikaye, bir lore'u bilmem nesi falan var. Yani bu oyuncak bebeğin de bir manası var. Niye oyuncak bebeği olduğunu falan da anlatıyor. O yüzden hani benim şu anda kendi böyle preview olarak bir not verecek olsam ben oraya 70-75 verecek şekilde gittim. Öyle düşündüm. Her zaman hani adamların tanıtımlarından, trailerından hani oynanır ama yani oynanmak için oynanır bir oyundan şu anda oynarken acayip keyif alırım bir oyununa döndü. Böyle 80-85 arasında. O da oyun çıktığında tam not verebileceğim bir şey. Çünkü bilmiyorum oyunun tamamını. Biz çok spesifik bir nokta. Ortalamanın üstü. Evet, ortalamanın kesinlikle üstü. Oynarken çok keyif alabileceğim bir oyun. Özellikle 4 kişi oynarken çok keyif alırım. Yani tek kişi de keyif alırım bu arada. Ben tek oynarım hatta yayında büyük ihtimalle ana hikayesini. Hani ağlarla oynamak zorunda değilsiniz. Oyunda Türkçe olmayacak ne yazık ki galiba ama şey olur, ChatGPT çevirisi gelir. Görsel çok iyi.
10 out of 10 on
Oyunun görseli çok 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 iyi bu arada. Grafikler inanılmaz iyi gözüküyor. Aynı şekilde grafiklerin yanında şey de çok iyi gözüküyor. Ha mesela bak bu şey, hikayeyi bölmeyelim diye bu kısmını açtım. Bu mesela anılardan birisi. Anılar böyle gözüküyor. Karakterin kaç skill'i var? Her karakterin ana skill'i iki tane ama o iki skill kullanabiliyorsun ama o iki skill de değiştirebiliyorsun.
No running to see if there's in there.
Yok. Herkesin ana iki tane skill'i var ama o skill'lere upgrade'ler var. Öyle anlatayım. Unreal kokuyor. Unreal oyun. Unreal 4. Drip var. Oyunda skin var. Skinleri hem oyun içi kazanabiliyorsunuz. Store var mı bilmiyorum. Onu sormadım. Ama oyun içi ben bir tane skin kazandım. Direkt Underboss diye bir şey var. Hani bölge boss'u. Bölge boss'unu kesip bölge boss'undan düşürdüğün kuru kafaları bir yere koyarsan, bir ağaca koyarsan sana skin veriyor.
Skill'ler böyle. Şunlar ana skill'lerin. Bu ikisi. Bu ana skill'leri parçalayabiliyorsun. Mesela benim oynadığım karakterin asansör skill'i var. Bir de şemsiye skill'i var. Asansör skill'ini şöyle yapabiliyorsun. Bir asansör seni daha yukarıya fırlatsın. Asansör daha yukarı fırlattıktan sonra ikinci kısımda da ben mesela şey açmıştım. Havadayken reload hızım daha hızlıydı. Üçüncüsünde de ne yapıyordum hatırlamıyorum. Onun gibi şeyler yapabiliyorsun. Mesela yukarıdayken daha hızlı attack rate'ini arttır falan da yapabiliyorsun. Oyunda 4 karakter var. Hepsi de birbirinden çok farklı karakterlerin. Onu da söyleyebilirim. Yani gameplay aynı değil. En dış çember, dur onu da anlatayım. En dış çember ve en sağdaki bu zaten karakterde olan karakterin pasifleri gibi düşün bunu. Bunlar karakterin özel hikayesindeki, hani her karakterin kendi şeyi var. Mesela benim oynadığım karakter Psychic. Çünkü işte asansör çıkartıyor bilmem ne. Psychic özelliklerinin bonusu. Bu taraf klasik açık dünya survival, can yenileme, armor bulduğunda, ammo bulduğunda daha fazla armor alma, daha fazla armor taşıma gibi normal skill tree'si. Bu tarafta pasif skill tree gibi düşünün. Oyun çok değiştirmiyor skill buff'ları. Oyunu bayağı değiştiriyor skill buff'ları. Oynayış tarzını çok değiştiriyor. Şu yüzden çok değiştiriyor. Ya tamamen yepyeni yapmıyor ama benim asansör oynayışımla Orhun'un asansör oynayışı çok farklıydı. Orhun yok, onu oynamamıştı galiba. Benim yanımda birisi asansörle oynuyordu. O mesela asansörü kaçmak için kullanıyordu. Ben savaşmak için kullanıyordum. O mesela daha yukarı daha ileriye atan asansör yapmıştı. O asansörü kaçış mekaniği veya etrafta açık dünyada dolaşma mekaniği olarak kullanmıştı. Ona göre ayarlamıştı. Ben de asansörü savaş mekaniği olarak kullandım. Ya ama dediğim gibi bir şeyi tekrar söyleyeyim. Oyun böyle ultra hype'lanacağınız abi dünyanın en iyi oyunu bilmem ne filan değil. Yani öyle bir hype'ı da vermek istemem açıkçası. Çok keyif alarak oynayacağınız bir oyun ama. Onu da söyleyeyim. Harita inanılmaz büyükmüş. Çünkü şöyle inanılmaz büyük. Haritayı açarsa bir yerde. Abi harita baya baya büyük. İnanılmaz büyük. Açıyor mu bir yerde? Açıyor. Abi harita yani şu kadar gibi düşünüyorsunuz ya. Belli bir story'den sonra başka bir yere gidiyorsunuz.
Burası bir bölge sadece. Ve bu bölge bile hayvan gibi büyük. Ben buradan şuraya yaklaşık 10 dakikada koştum. Öyle anlatayım. Açık dünyada benim buradan buraya koşmam 10 dakika sürdü. Yani ne çok büyük ne çok küçük ve dediğim gibi yeni bir tane daha harita varmış ama o harita ne kadar büyük ne kadar küçük bilmiyoruz. Çünkü sadece olduğu farklı bir bölge ve daha büyük bir bölge açılacağı söylendi. Nasıl olduğu hakkında hiç fikrim yok. Bu kadar büyük olmasının gameplay. O kadar büyük değil bu arada. Bir şey gibi değil. Assassin's Creed gibi yormuyor abi. Hani buradan buraya gitmen 50 saat, 50 saat içinde hiç kimseyi görmüyorsun. Açık dünya bilmem ne gibi bir şey yok. Dümdüz yani orta büyüklükte bir şey. Böyle devasa dünyanın en büyük şey değil. Yok, harita boş değil. Çok çok şey görüyorsun. Ve her köşede de bir genellikle yapı var. Alman gereken safe house'lar var. Mesela bunlar alman gereken safe house'lar. Farklı safe house'lar var da map'te de gözükmüyor. Pardon, bunlar safe house'lar değil. Bunlar şeyler, bölgeler, şey kapıları. Vampire Door diye bir şey. Buraya giriyorsun, bir dungeon gibi düşünün bunları. İlk dungeon çok kolay. Mesela oyunun ilk başındaki ilk dungeon bu. Buraya giriyorsunuz. Aa, çok kolaymış. Böyle sadece orada mesela kültistler var. Sadece vampirleri koruyan adamlar var. Kültistler çok kolay. Sadece adam giriyor. Tık tık tık. Ya 5 saniyede kestim. Orayı ele geçiriyorsun. Orayı ele geçirdikten sonra loot yapabiliyorsun. Bir dakika boyunca oradan loot'u alıp kaçman lazım. Ben loot'u aldım, kaçtım. Ele geçirmiyorsun. Şey gibi değil. Şey gibi düşünmeyin. Far Cry sistemi gibi değil. Orası dungeon gibi. Kaçmazsan kaçmayabilirsin. Meğer kaçmazsan da seni oyun dışarıya atıyor o bölgeden. Ben de kaçma gibi düşündüm. Kaçmıyor musun? Kaçmak zorunda değil misin? Hatta kaçmamak lazım. Neyse. Game as a Service değil oyun. Ondan sonra bu bölgedense bu bölgeye gittim. Farklı bir tane Vampire Door'a gittim. Diğer Vampire Door'da olay değişti. Burada ne kadar kolay geçtiysem burada benim var ya ağzıma bir vurmaya başladılar. Çünkü her Vampire Door'un kendi modifier'ları var. Buraya girdiğinde Vampire'lar mesela daha farklı olabiliyor. Daha hızlı hareket eden Vampire'lar var. Daha yüksek zıplayan, görünmez olan Vampire'lar var. Böyle modifier ekleniyor Vampire'lara. Normal sokakta karşılaştığın vampir değil, biraz modifier eklenmiş vampirler o bölgeler. Dungeon gibi düşünün. Ve benim burada ve bir tane kültist gelmedi. Paso vampir geliyor. Sıkıyorum, ölmüyorlar. Mermim bitti. En sonunda şeye döndüm. Bayağı götüm çıktı yani. Sağ üstte coin gibi bir şey var. Pot almak için silah geliştirebiliyor musun? Silah da geliştirebiliyorsun. Pot da alıyorsun. Yeni silah da alabiliyorsun.
Silahlar öldürdüklerini düşünüyorsa zaten chest vs ama ikisi de. Öldürdüğünden de düşebiliyor. Herhangi bir öldürdüğün vampir genellikle chest düşürebiliyor. Ama şey de olabiliyor. Yoldan da bulabiliyorsun. Parsay çok 21 milyon canımsın. En iyi abonemsin, hoş geldin. Karakterlerin skinleri var. Evet. Oyun içinden buluyorsun. Store olacak mı bilmiyorum ama chatte bazıları olmayacak yazmış. Ama ben bilmediğim için %100 söyleyemem. Ben PES'ten mi oynayacağım? Satın Ben oğlum satın almayı mantıklı buluyorum. Ben her zaman PES'ten oynuyorum. Oyun hazır gözüküyor mu? Yok, hazır. Oyun hazır. Yani optimize konusu var sadece ki optimizasyon en son yapılan şeydir oyunlarda. O optimizasyon dışında oyunun temeli bitmiş. Onu hissedebildim kesinlikle. Hani gameplay oturmuş, hikaye çok iyi oturmuş. Şey oturmuş. Ama mesela birçok kişinin yapmak isteyeceği bir özellik yok oyunda. Onu da bahsedeyim. O aklıma bahsetmedim, aklıma geldi. Mesela sen Devinder karakteriyle oynuyorsun. Benim oynadığım karaktere geçmek istiyorsun. Yeni bir seviye yaratmak zorundasın. Farklı bir seviye karakter değiştiremiyorsun. Hani o karaktere bağlısın. Yani save'in o karakter üzerine. Transmog var mı? Transmog'u denemedim. Denemedim. Arkadaşım aynı karakteri oynuyor. Ne yapıyoruz o zaman? Oynayabilirsin. Onda sıkıntı olmuyor diye biliyorum. Denemedim. Co-op oynamadım oyun. Oyunun co-op hakkında yorum yapamayacağım. Çünkü co-op oynamadık. Biz single oynadık. Tamamen single oynadık oyunu. Ki single oynamamız da daha iyi oldu. Çünkü oyun co-op için yapılmış bir oyun. Onu söyleyebilirim. Ama single'da çok rahat oynayabileceğiniz bir oyun. Yani single takır takır oynarsınız. Hani oyun single'lık bir oyun. Öyle de bir gerçeklik de var. Bunu yeni mi değiştirdiler? Hani yeni dediğim herkesin bu artık neydi oyun ismi? Suicide Squad'da tabii ki de değiştiremezler. O kadar yakında olmaz da bu yani sonradan verilmiş bir karar mı? Baştan beri mi böyleydi? Bilmiyorum. Ama gerçekten single oynanabiliyorsun oyunu. A çokluğuna göre gönderilen düşman artıyor mu? Çok az artıyor. Damage adamın health'i scale'lanıyor genellikle. Fast travel var ve çok rahat bir fast travel var. Birçok bölgeye fast travel yapabiliyorsun. Oyun tutmaz. Abi oyunun tutmasına gerek yok. Game Pass'te oyun. Ya oyun Game Pass'te zaten. Game Pass'te olduğu sürece oynanacak.
Yani zaten bizim için güzel abi. Ve tutmayan Arkane oyunu da yok. Ha, bu oyun Arkane oyunlarına göre daha az tutar bence açıkçası. Ama Prey ile aynı seviyede tutar ya. Bence Prey ile aynı seviyede tutar. Bir Dishonored olur mu? Bence olmaz. Ama hikayenin tamamını da görmek lazım. Hikaye çünkü çok iyiydi. Benim oynadığım kısmıyla hikaye çok çok iyiydi. Bir Dishonored olmaz ama bir Prey olur. Neden para kazanıyor bunlar? Oyun içinde satıyorlar. Oyun içi satmıyorlar oğlum. Game Pass'ten para kazanıyorlar. Bir Deathloop olur. Deathloop'tan daha iyi olur bu. Deathloop'tan bence daha iyi bu. Yani benim oynadığım kadarıyla Deathloop'tan daha keyifli. Maymun çıkışı 9. için canımsın. En iyi haberim sana, hoş geldin. Böyle. Yani bunu bayağı işte 90 dakika kadar oynadım. Game Pass zararındayım, nasıl kazanacak? Ustam zaten adamlar Microsoft stüdyosu. Kazanmasına gerek yok ki. Game Pass'e oyun çıkardığı sürece kafi. Aynı zamanda yani oyun satıyor hala. Parayı zaten Microsoft veriyor. Bu slottan mı düşüyor? Kasa falan mı veriyoruz? Slottan derken? Kasa falan açmıyorsun. Oynuyorsun direkt. Böyle. Yani oyunun şeyi temeli böyle. Bayağı da keyifli. Bakalım. Yani çıkışı zaten yakın. Mayıs'ta. Baya baya yakın. Ben mutlu ayrıldım. Yani şey değilim hala. Wow, dünyanın en iyi oyunu bilmem ne falan değil. Ama şeyde değil. Ya ben dediğim gibi 70-75 not vereceğim. Gazında çıktım. Yani gazında gittim. Çünkü hani çok beklentim yoktu oyundan. Yani iyi olmasını istiyorum çünkü Arkane çok sevdiğim bir stüdyo. Ama iyi olacağını düşünmüyordum. Çıktığımda 80-85 veririm olarak çıktım ve bu beni mutlu etti açıkçası. Yani beklemeden daha iyi bir oyun olması benim için daha keyifli. Vites yok, kaldırılmıyor aynen. White Hunter çok 33 milyon canımsın. En iyi haberim sana, hoş geldin. Grafik benim çok iyi. Grafikler çok iyi. Grafikler çok iyi. Arda Gümüş çok çok abone olmuş. Canımsın. En iyi haberim sana, hoş geldin.